Şeyhmuza! Alya! Şeyhmuza! Alya! Burada mısınız ya?
Ya kimse yoktu.
Bağırma ya, biziz.
Ya biziz ya.
Ulan Ökkeş! Bana bak! Oğlumun başına bir iş gele. Sen ölümlerden ölünmeyene sen!
Ağam, vallahi benim bir suçum yoktur. Vallahi Şemuz ağam kızı almış kaçmıştır ağam. Vallahi bir kabahatim yoktur.
Lan Ökkeş! Bana bak! Bana mışı mışı anlatma oğlum. Sen bekle, sen bekle ya sen. Gelik İstanbul'a gelik. O İstanbul'u da, o evi de başınıza yıkık. Yürüyün lan!
Uy. Ocağın altıyı yakasan, helvamızı kavurasan Asuman Hanım yandı.
Emir, bakır, eski hurdalar, murdayı. Hamdi.
Heh.
Bu çocuğu bulmamız lazım asayişin Berkemal'im.
He, ben bunu biliyorum. Sen hiç merak etme. Ben bunu gördüğüm gibi karakola hemen haber veririm.
Yok, karakola değil, bana haber veriyorsun Hamdiciğim.
Sana mı?
Aynen bana. Hadi görüşürüz.
Niye ki sana? Dur al şu.
Efendim babacığım. Matkap mı? Var matkap. Ne yapacaksın? Nereye deleceksin? Ta tamam tamam. Tamam ben getiririm sana matkap. Hadi. Delecek bir yerleri yine.
Vallahi kimse yok. Siz kaçın buradan.
De haydi.
Ya madem kimse yok neden kapıdan çıkmadık ki?
Olmaz Ayşe. Eşeğimizi sağlam kazığa bağlayak. Vallahi eyvallah Bedir kardeş. Bu iyiliğini hiç unutmayak.
Ya ben de senin kebaplarını unutmayacağım. Ya, dikkat edin ama kendinize.
Ya bir gören olursa?
Ya, ya onu da düşündüm ben tabii. Bu sizi korur bence. Ha.
Yahu aklınla bin yaşa ne güzel düşünmüşsün ya. De haydi gidek.
Hadi güle güle o zaman.
Hadi eyvallah.
Çok zekiyim ya. Şimdi bunlar gidecek. Kimse fark etmeyecek. Hem onlar da benden şüphelenmeyecek. Oldu oldu. Ya ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım. Çözün beni Memo.
Ya bak ne Şehmuz'un ne de Ali'yi hiçbirisini görmedim ben.
Hmm, kesin görmemişsindir. Bak Bedir, bize doğruyu söylersen bu lahmacun dahil buradaki bütün yemekler senin olur. Ama doğruyu söyle.
Ya ben hiçbir şey görmedim, hiçbir şey yapmadım ya. Acıyın bana.
İyi o zaman ben yiyorum.
Garson bir bakarsan. Biz iki porsiyon daha ayak köfte isterek. Hadi koçum.
Abi ya. Ben böyle bir porsiyonda doymam ki.
Ha, keşke duble söyleseydik ya, değil mi?
Hı.
Lan oğlum cebimizde para mı var? Tövbe tövbe. Yuh, boşan da semerini ye.
Ha bir bakarsan.
Ulan çocuğun verdiği bahşişe bak. Bacak kadar velet. Ulan hayat. Ben tuvalete gidiyorum.
Tamam abi.
Ya çözün beni, ben bir şey yapmadım diyorum ya.
Konuşmuyor Memo. Şimdi ne yapacağız?
Ben ne yapacağımı biliyorum. Yani burada vişneli pastamız var. Gördüğün gibi. Akışkan kremasıyla ve damla çikolatasıyla ağzında dağılıyor. Mükemmel bir şey ya. Eh ne yapalım çocuklar, o zaman biraz yiyelim. Çiğdem çatalları ver.
Hayır. Hayır. Ne olur bana da verin ya, ne olur.
E tamam veririz ama istiyorsan bu pastadan bize gerçekleri söylemen lazım.
İtiraf ediyorum. Şehmuz'da Alya'yı da ben sakladım. Ya ama yemin ederim ki nereye gideceklerini bilmiyorum. Ya yarın annem gelecek diye onları gönderdim evden.
Yuh Bedir.
Annem senin yüzünden perişan oldu Bedir. Polisler bile işin içine girdi. Yine yalan söyledin bize Bedir.
Hiç mi akıllanmadın ya?
Ya ne yapayım ya? Şehmuz tehdit etti beni. Böyle yapmasan ayağına sıkarım dedi.
Yani mecbur kaldım.
Tabii Bedir tabii. Biz de salağız değil mi?
İtiraf ettiğime göre artık pasta yiyebiliriz değil mi?
E yiyebilirsin tabii. Sonuçta söz verdik sana. E, bunu da çıkartayım böyle. E bunu da alayım. Pasta buraya gel bakayım.
Otobüsle yirmi saatte mi gideceğiz? Niye uçakla gitmiyoruz Şehmuz?
Ya gınalı kuzum. Bak ben de isterim uçakla gitmek. Ama bizimkiler havaalanını kuşatmışlardı.
E otogarı da kuşatmışlardı o zaman.
Ya otobüsle Urfa'nın dışına ineceğiz. Sonra gizlice şehre sızacağız. Ben çocukluk arkadaşımla konuştum. Sen hiç merak etme, her şey tamam.
Ulan ben ne yiyeceğim şimdi?
Abi ben kızma vallahi farkında olmadan ya.
Zıkkım ye oğlum, zıkkım ye.
Abi aklıma bir fikir geldi.
Ha bir aklım var yani.
Şu arka masadaki zengin çocuk var ya.
Ee?
Kaçıralım.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne kaçırması?
Abi bizde para yok. Onlarda para var. O yüzden dedim kaçıralım diye.
Oğlum bu zengin çocuklarının koruması, şoförü, bir sürü terane. Böyle kolay mı kaçırmak? Başımıza belaya alacak.
Yok yok. Sen tuvaletteyken ben duydum. Onların kaçmışlar. Kaçmışlar. Kimseleri yok. Yalnızlar yani.
Baştan söylesene oğlum şunu.